Bu dört ayeti isteklerin kabulü niyetiyle zikir olarak okuyun. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Hasbiyallah, bana Allah yeter. La ilahe, ilah yoktur. İllahu, ancak Allah var. İlah, Rab olarak sadece Allah var. Hasbiyallah, Allah bana yeter. Rab olarak sadece ve sadece Yüce Allah vardır. Bu. Demek ki kolay. Hasbiyallah, hasbiyallah, la ilahe illahu. Hasbiyallah, Allah bana yeter. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Nerede geçiyor bu? Tevbe 129. ayette. İkinci ayet. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Bize Allah yeter. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ve Allah ne güzel vekildir. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah, demek ki birincisi hasbiyallah la ilahe illahu. Burada da hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ali İmran 173. Evet. Üçüncü ayet hepinizin bildiği. Bunları da biliyorsunuz aslında da. Ama bu daha çok biliyorsunuz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak ve ancak sadece sana kulluk eder ve ancak ve ancak sadece senden yardım dileriz. Yardımımız da sana yöneliriz. Yardımımız sendendir. Sana dayanırız. Fatiha 5. İyyâke, sadece sana na'budu kulluk ederiz ve iyyâke ve sana nesta'in yöneliriz, senden yardım dileriz. Dördüncü ayet Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ayetin başı var tabi. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a döner. Yani bütün hamdlerin merkezi, bütün hamdleri hak eden sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Tabi elhamdülillahi Rabbil alemin değil mi? Ve ayrıca velhamdülillahi Rabbil alemin En'am ve Fatiha'da da benzer ifadelerle geçiyor. Bu isteklerin kabulü niyetiyle bir daha okumamıza gerek var mı bilmiyorum ama bir daha da tekrar edelim baştan kısaca. İsteklerin kabulü için okunacak ayetler, zikir ve ayet aynı zamanda.
Bugün 4 ayet öğrettik. Hatırlattık. Birincisi Hasbiyallahu la ilahe illahu. Hasbiyallah bana yeter. O bana yeter. Hu, o. Allah yeter. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yok. Allah bana yeter, ondan başka ilah yok. Tevbe 129. İkinci ayet Hasbunallah ve ni'mel vekil. Bize Allah yeter. O ne güzel vekildir. Yüce Allah ne güzel vekilimizdir. 173. Evet, dikkat ediniz. Vekalet Allah'adır. Kulların vekaleti geçicidir. Kulların vekaleti emanettir. Esas vekil Allah'tır. Esas kuluna yeten Allah'tır. Kulun konumu Allah'ın lütfundan nasipdar olmaya gayret etmektir. İyyâke na'budu. Hiçbir Müslüman başka bir kula kulluk edemez. Değil mi? Kulluk Allah'adır. Nesta'in Allah'tandır. Hocam tamam da yani ben Ahmet'ten yardım dileyemem miyim? İşte bunu böyle anlarsan o tehlikeli. Bütün yardımların şefaat konusu da işte böyle. Gayb konusu da böyle. Gaybın anahtarı Allah'ta. Başka kimse alamaz. İşte aynı şey. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yardım dileriz senden ancak. Başka kuldan yardım dilenmez. Dilenir. Diliyoruz yardım. Bana yardım eder misin? Şu arabayı iteyim. Ama burada dediğimiz bütün yardımların merkez kararını veren Allah'tır. İşte gaybın anahtarına sahip olan Allah'tır. Gaybi peygamberlere açan Allah'tır. Şefaatin yetkisi Allah'a aittir. Şefaat yetkisini açan Allah'tır. Aynı bakınız. Eğer şefaat yok, gaybi peygamber bilmez, kendi kendine bilmez, Allah bildirse bilir derseniz o zaman hiç kimse hiç kimseye bana yardım et demez dediğiniz anda şirke girmiş olursunuz. Bana yardım eder misin bunu kaldırayım? Şirke girdin. Bana yardım eder misin şu ekmeği toplayayım? Şirke girdin. Bana yardım eder misin şu ceketi giyeyim? Şirke girdin. Böyle bir anlayış olur mu? Burada işte Kur'an-ı Kerim'in özelliği, yani bu Kur'an-ı Kerim ayetlerini kafamıza göre işimize geldiğinde böyle, işimize geldiğinde böyle çevirmeyeceğiz. Neyse o. Evet. Bütün yardımların merkezi Yüce Allah'tır. Kulların yardımı birer vesiledir. Dördüncü ayet. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Fatiha ve En'am'da geçiyor bu ayeti kerimede diye efendim söylemiş olduk.